Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. En büyük tabii ki e, her zaman söylerim e, bize servet, sağlığımız. Şimdi arkadaşlar e, bunu tekrar biraz ara vermek zorunda kaldık ya, şunun için sadece kahve falı değil, e, muhakkak böyle periyodik olarak bütün burçları e, çıkıyorum. E, su falımız var, tarot falımız var bu kanalda. E, bakla falı var, yani e, kahve fincan, kahve falı var. Hepsinden e, yararlanmanızı istediğim için ben de böyle bir şey, e, ufak bir e, şey yakaladım, yani zaman e, problemi vardı. Neyse, yani e, seyredebilirsiniz. E, like'larınızı unutmuyorsunuz ve e, bakalım niyetinizi tuttuysanız da neyse haliniz çıksın faliniz diyelim. Açalım. Oh, güzel. Yani tutuyor bakın. Bak. Ben de bu arada size gösterirken içerisine bakıyorum neler var neler yok diye. Hadi bakalım yorumlarımızı e, yapmaya başlayalım. Şu gözlüklerimizi de bir takarsak. Evet. Şimdi sevgili arkadaşım şöyle söyleyeyim. Böyle e, rahatsız eden bir düzensizlik var senin e, üzerinde şu sıralar. Yani hayatınızda e, yaşadığınız ve sizi rahatsız eden düzensizlikler olmuş. Yani bunun içerisinde sizin de çabalarının sonucunda e, e, iyiye gidecek. Bunun için hiç şey yapma, panikleme, iyiye doğru gidiyor. Ama böyle bir şey yaşıyorsunuz. Hatta geçmişten kalan bir şeyler var. Yani aksiliklerin fazla olmasıyla beraber hani doğru kararlar alamıyorsunuz. Yani ve mantıklı e, hareket etmiyordunuz diyeyim. Ama yolun açık olduğu için e, hepsi çok güzeldi. Yani tecrübe kazandınız diyebilirim. Yani sorunların var, sıkıntıların seni olgunlaştığı ve geliştirdiği açık bir şekilde ortada. Çünkü hayatınızın her alanında dilediğiniz ilerlemeyi sağlayabileceksiniz. Yani önünüz ferah. Böyle e, belki de işbirlikleri kurarken veya sosyal çevrenizde istediklerinizi elde edebileceksiniz. Yani bu e, günden itibaren diyeyim şans size dönmüş durumda olacak. Ancak sizin de çaba göstermeniz gerekiyor. Yani böyle e, olmuyor tabii ki, biraz çaba vermek, uğraş vermeniz gerekiyor. Tüm bunları sağladığın sürece böyle canım benim keyif alacağın uzun bir süreç var önünde. Yani ufak aksilikler oluyor ama e, hepimizin e, hayatında birkaç böyle aksilikler olmuyor değil. Şimdi sevgili arkadaşım, bu e, sosyal nasıl anlatayım? Veya iş hayatınızda bir takım değişiklikler yaşanabilir. Yani e, yeniliği seven ve arzulayan birisi olduğunuz için bu nedenle alışma sürecinde sıkıntı yaşamayacaksın. Yani başka bir yere e, veya kendi dükkanını açmaya, başka bir yere transfer, transfer olmaya, e, bir üst kademeye çıkmak, e, bunların hepsi e, içinde yolun açık ama yani e, şans size dönüyor. Ama değişiklikler e, yapacaksın. Yani bu dönemden itibaren şuna dikkat etmen gerekiyor. Senin e, böyle üzerinde olacak, güven hissedeceksin. Zor bir süreci geride bırakıyorsun. Yani şöyle söyleyeyim, iletişim yeteneğinden en iyi verimi alabileceksin. Yani şartlar sana doğru olacak. Şartlar istediğin gibi olacak sevgili arkadaşım. Şimdi e, bu hani e, ne derler? Aşk hayatında da mesela e, hayatından, hayatının açısından yönlendiriliyor olabilirsin. Yani aşık olmakta zorlanıyorsun aslında. Yani e, bağlanma sorunu yaşıyorsunuz. Ancak bundan sonra dedim ya hani yolların senin açık tutacak diye, aşk seni bulacak. Ve ne yaparsan yap kaçamayacaksın. Yani güzel, iki taraftan da e, güzel haberler olduktan sonra hiçbirimizin de şey yok. Yani bu arada evli olanlar veya nişanlı ve partneri olanlar diyeyim, e, ne olacak diye sorarsanız bunlar aslında aynı. Yani şöyle söyleyeyim, e, mutluyken daha mutlu olacaksın. Belki nişanlıyken evlilik teklifi alacaksın gibi. Yani e, bir kat daha artmış olacak aranızdaki ilişki şeye göre, yani iyiye doğru diyeyim. Yani e, bu arada ciddi böyle birliktelik sana zor geliyorsa da bunun içinde aşk olduğundan dolayı olgunluk gösterin. Yani mesela flört amacıyla başladığın bir ilişki olursa, yani karşındaki ya karşındaki kişi yıpratma böyle e, ihtimali var. Yani e, seni. Yani birlikte başladığın kişi, partnerle aranızdaki duyguların daha yoğun olmak olmasını isteyeceksin ama ancak bunun sadece istemekle mümkün olmuyor gözüküyor. Yani her şeyin sen peşinden koşuyorsun olarak gözüküyor. Yani iyi biliyorsun ki partnerine herhangi bir tartışmaya girdiğinde mesela gerektiğinde alttan almayı bilmelisin. Yani birazcık hani e, karşı tarafı dinle. Yani yoksa e, şöyle söyleyeyim, huzursuzluğu Ama sen yaratıyorsun ama o. Sonuçta e, hani iki kişinin de e, bir gün sen bir gün o da olur. Bir huzursuzluk, bir şeyler çıkartıyorsunuz. Yani e, yerinizde duramıyorsunuz. Sana göre o yapıyor. Bir dinle bakalım. Yani belki e, kendini, kendi iç sesini de dinle. Yani çünkü sıralar çok fazla duygusalsın. Yani senin e, bu tür yaklaşımınla birlikte olsun ya da olmasın, yani şey duygusal olarak karşındaki kişiye, yani partnerine güven vereceğin anlamına geliyor. Yani aynı düzeyde de birlikteliğinizde önem vereceksiniz. Yani romantizme gerekmedikçe başvurmuyorsunuz. Yani öyle de bir şey. Pek fazla romantizmi e, aslında hani çok önemli değil. Yani gösteriş gibi geliyor sana romantizm. Veya biraz tuhaf e, geliyor olabilir. Ama e, ihtiyaç duyacaksın romantizme. Yani öyle görünüyor. Birlikte olduğun kişiyi mutlu etmenin yollarını arayacaksın. Bulacaksın da. Yani bu aşk seni e, ciddi ciddi çok e, ne derler, güzel günler bekliyor. Tepelerden, mepelerden böyle bir yol, bir şey, kimi bekliyorsun? Yani sanki böyle e, beklemeyi aslında gelmeyeceğini bile bile gibi bir bekleme var bunda. Yani dua ediyorsun gelsin diye. Ama e, şöyle bir şey var. Ucu açık bir e, durum bu. Yani gelemeyebilir ama e, aklında sen varsın. Onu da belirtmek isterim. Yani böyle iş hayatına da çok şey vermeye başladı çatırtılar. Yani önem vermelisin. İş, işine de önem vermelisin. Yani önem verdiğin takdirde her şeyin iyiye gideceğini ve başarıyı ulaşmak, başarıya ulaşmakta zorlanmayacaksın. Bunu sen de biliyorsun aslında. Yani bir böyle tembellik bir çökmüş, ne olmuş? İşler zaman zaman tersine dönebilir, dönmüş de. Ancak bu sorumlulukları yani havlu atma. Sadece sorumluluklarını e, aksatmamaya çalış. Yani maddi konularda da ilerleme olacak sana. Gelir ve giderler konusunda e, dengeyi kurabilirsin. Çünkü e, birazcık böyle eli açık, bonkör, yani var olandan harcamaya başlıyorsun, kazancından değil. Yani bu dengeyi kuracaksın. Yani finansal açıdan Birazcık problem yaşayabilirsin ama hemen toparlayacaksın. Yani dediğim gibi bu iş değişikliği yapmak olabilir. Meslek hayatında başka alanlarda da devam etmek istiyor olabilirsin. Ama parasal konularda birazcık rahat edeceksin. Yani bu özellikle iş değişikliği yapmak ve hani meslek hayatını başka alanlarda devam ettirmek istiyorsan, yani sandığından daha fazla beklemen gerekiyor. Hani müdürlüğe çıkayım, şefken falan. Birazcık zaman var be güzelim be. Yani gerçekten. Yani yok böyle bir şey. Neye küsüyorsun, neye kırılıyorsun canım benim ya. Sürekli göz pınarlarında, yani erkekler içine doğru ağlar, e, hanımlar zaten onlar daha duygusal oldukları için birazcık da e, hassas davranıyorlar. Biraz böyle kırgın gibi gönlü. Ama kısmetlerin tabii ki şey olacak. Parasal konularda da sanki böyle birinden borç almışsın da geri vermemiş gibi bir sıkıntı var. Ya da bir şey almak istiyorsun ama e, herhalde biraz pahalı olabilir. E, ulaşman, ulaşmayı çok istiyorsun ama ulaşamayabilirsin. Onu söylemeye çalışıyorum. Tabağımız zaten mis mis. Bak, haneni zaten böyle. Ya bazı istikrarsızlıkların var. Aslında hani bu senin suçun değil. Nasıl anlatayım? Bir şey oturmuş içine, hiç böyle, hani depresyon demeyeyim tabii ama birazcık moralin bozuk gibi. Ne etlisine ne sütlüsüne karışmak istemiyorsun. Ha, kendi kendine e, hayatın düzelmesini istiyorsun. Ama işte e, çaba. Hani çaba sarf edersen inan bak e, daha kolay geçecek senin için e, hayatın, aşkın, artık her neyse iş hayatın. Evet sevgili arkadaşım, like'larını atsana. <laughs> Canım benim, atmasanız da atanlar için de atmayanlar için de teşekkür ederim. Tercih sizin. Yorumlarınızı merak ediyorum. E, lütfen yorumlarınızı e, gönderebilirsiniz. Özel fal için ise e, videoların altında açıklamalar var. Orada WhatsApp numaram var. E, oradan bana yazarak ulaşabilirler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki falla görüşmek üzere. Hoşça kalın.